En çok böyle hoşuma giden konulardan bir tanesi.
Alakalı.
<laughs> Kadınların dişil enerjisinde ne oldu Aybike? Yani <laughs> gülüyorsun, evet.
<laughs>
Bence <laughs> aslında gülünecek bir konu değil belki ama hani bunu seninle daha önce konuştuğumuz için belki şu an gülüyoruz.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın. Yani bize güçlü kadın, güçlü kadın olmak iyidir. İşte kendi kendine işini çözebilen kadın iyidir vesaire. İşte zayıf görünme bilmem ne diye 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 diye. Yani bizdeki o dişil enerji, birçok kadındaki diyeyim, bizdeki derken yani birçok kadında o dişil enerji ya çok azaldı ya yok oldu. Nereye gitti Aybike? Biz ne yapacağız dişil enerjimizi geri kazanmak için? Bize bunun da bir yolunu göster.
Bir kere yani şöyle diyeyim, kadın olarak öncelikle bir almayı öğreneceğiz. Destek almayı, sevgi almayı, yardım almayı, bunları öğrenmekten geçiyor aslında. Çünkü şimdi kadın ne demek baktığında işte rahim enerjisi, dişil enerji, yaratım enerjisi, yaratan, yani aslında birçok güce sahip olsak da bir eril taraf, hani her şey dengeden ibaret olduğu için hani onun da dengesi olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani erile de tabii ki ihtiyacımız var. Şimdi o dengeyi neden kaybediyoruz? Birincisi ben genetik olarak çok kodumuz var bununla alakalı. Şöyle bir bilgi vereyim. Yani bu topraklarda hep Türkler yaşamış ve hani çok böyle bayağı biz kamçılanmış böyle inançlar var burada. Şimdi Vianna Stibal Türkiye'ye geldi 2020 yılında. Ve o zaman işte çok pislik bir kadın, yani aşırı sezgileri güçlü, yani her gittiği yerde tak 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 hani okuma yapıp şey yapabiliyor, çok güçlendirmiş o yeteneğini. Şimdi biz 7 kuşak deriz değil mi her yerde? Hani 7 kuşak işte önemlidir, 7 kuşak bize etki eder genlerde.
Hı hı.
Türkiye'ye geldiğinde diyor ki 62 kuşak Türkiye'de etkin. Yani siz danışanlarınızla çalışırken 7 kuşak geriye gitmeyin, 62 kuşak geriye gidin.
Nasıl yani?
Bu ciddi bir rakam yani.
Kesinlikle.
Yani
Hangi birine gidelim yani bunun?
hangi birine gidelim? Aynen. Şimdi oradan gelen zaten bizim genetik kodlarımız var. Bu çok önemli. İkincisi benim gördüğüm, danışanlarımda fark ettiğim şey çocukluktan çok geliyor bir kere.
Hı
Hani öncelikle işte ailelerin küçüklükteki eskiden daha çok varmış işte hani kız çocuklarına davranmakla erkek çocuklarına davranmak arasında farklılıklar var. Bazı kadınlar ya da işte kız çocukları doğduğunda ya da işte bir erkek beklentisi olabiliyor.
hı.
Ya ben çok seanslarda gördüm bunu. Yani bu sefer erkek doğmadığı için suçlu görünüyor, suçlu hissediyor, tamam mı? Oradan zaten hop anne baba, ay şey, anne rahmine düştüğün andan itibaren sen hissetmeye başlıyorsun Tuğba her şeyi.
Yani orada her şeyi almaya başlıyorsun. Şimdi doğuyor, kız olarak doğuyor ve erkek değil, suçlu hissediyor kendini, bu bir. Sonra kendi bir otomatik olarak savunma mekaniği geliştiriyor. Ne diyor? Eğer işte ben erkek gibi olursam ailem beni kabul eder.
Daha çok sever.
İşte daha çok sever, daha çok değer verir.
Evet.
Bir kere oradan bir yiyoruz okayı yani <laughs> çoğunlukla.
Ama bu tabii daha anne karnında aldığımız bir şey. Yani konuşulmadan bize gelen bir duygu. Öyle mi?
Tabii yani tabii oradan bile geliyor ki yani hani bu de düşünsene hani anneler baba 3 2-3 yaşında yanında konuşulan şeyleri duyuyorsun yani hani kim bilir neler konuşuldu.
Tabii.
Yani o tarz buradan zaten bir şey alıyoruz. Ve sonrasında da artık bu bizde işte kadın olmak güçlü olmayı gerektirir. İşte fedakar olacaksın. İşte çocukların her şeyden önce olacak, sen sonra da yaparsın. Dedikçe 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 biz neyi unuttuk? Öz şefkati unuttuk. Öz değeri unuttuk. Öz sevgiyi unuttuk.
Kesinlikle.
Bunları almayı unuttuk. Çünkü vermeye odaklıyız. Ama biz yapı olarak, kadın olarak vermek değil bizim işimiz.
Doğru.
Zaten sistem öyle işlemiyor. Zaten biz oradan itibaren çoğu kadında ve çalıştığım kişilerde ki bende de bazı kodlar vardı zaten. Bunlar çıkmaya başlıyor ve bu sefer sen olmadığın biri olmaya çalışıyorsun. Sen eril güç bu kadar, sen eril değilken eril olmaya çalışıyorsun. Her şeyi kontrol etmeye başlıyorsun, yapmaya çalışıyorsun, oldurmaya çalışıyorsun ve dolayısıyla olmadıkça daha fazla yapmaya çalışıyorsun bu sefer.
Ondan sonra da güçlü kadınım diye ortalıkta dolaşıyoruz.
Aynen.
Dolaşıyorlar.
Yani çok var biliyor musun? Güçlü olmak zorundayım. O kadar çok kod var ki ben bunu birçok kişide değiştirdim yani.
Bunu da değiştirebiliyorsun yani.
E tabii
Thetahealing burada da devreye girebiliyor. Aa, süper.
giriyor. Aynen burada da devreye giriyor.
Çok güzel.
Yani her alanda <laughs> karşımıza çıkıyor. Bizim Theta Healing'de Tuğba şey vardır, imkansız kazılarımız vardır.
Nedir o?
Çünkü imkansız diye bir şey yoktur.
Yani.
İmkansız dediğimiz şey bizim tamamen bilinçaltı kayıtlarımızdan oluşur. Ve biz o kayıtları değiştirdiğimizde o imkansız birden değişir ve imkanlı hale gelir. Olabilir hale gelir.
Yani anne rahmine düştüğümüz an itibariyle bize kodlandıysa bile böyle bir şeyi daha sonraki zamanda bunu silip tekrar baştan yazıyor. İşte hayatı baştan dönüştürebilmekten aslında kastım buydu yayının başında da.
Aynen, aynen öyle.
Bu da onun gibi bir şey yani. Bunu ta oradan buraya siliyor olabilmek.
Tabii.
Peki ne yapsın böyle kadınlar? Yani o eril enerjisi yüksek olan kadınlar. Yani benim de etrafımda var. Nispeten ben de öyle kadınlardan bir tanesiyim. Bunu hep bize marifet gibi öğrettiler gerçekten. Ve hatta şöyle, belki de şu an çocuklarımızı da yanlış büyütüyoruz. Yani benim de mesela bir kız çocuğum var. Hani sen her şeyi yapabilirsin, başarırsın ya da işte her şey bu şekilde yetiştirmek acaba yanlış mı? Şu an söylediklerinden yola çıkarak.
Yani şimdi anneler babalar da en çok gördüğümüz şeylerden biri de bu. Hani şimdi kişisel gelişimde özellikle bir şeyler öğretmeye başlayınca daha çok panik halinde olmaya <laughs> başlıyorlar. Şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım diye. Bu işin doğrusu yanlışı yok aslında. Yani burada senin tamamen annelik içgüdünle davranacağın, tabii ki hani yani şöyle sen kendi kodlarını değiştirdikçe orası değişecek. Yani sen bir şey yapmaya çalışırsan orada da mükemmel anne olmaya çalışıyorsun ya da işte doğru anne olmaya çalışıyorsun gibi bir alana sürükler seni bilinçaltın. Bu sefer de kendini oralarda yetersiz hissetmeye başlarsın. Acaba yanlış mı yapıyorum kısımlarına girersin. O yüzden yapılması gereken tek şey aslında çocuklar için, hep diyoruz ya çocuklar için yapalım diye. O, madem öyle kendimizle çalışmak aslında. Yani hani kendimizi fark etmek.
Hı.
Bir kere nerelerde değer alamıyorsun? Nerelerde destek alamıyorsun? Sen destek alamıyorsan, değer alamıyorsan, sevgi alamıyorsan zaten nefes alamıyorsun. Yani nefesini zaten kısıtlıyorsun muhtemelen. Herkes için konuşuyorum tabii ki. Yani o yüzden bunlara bakmak. Önce bunları fark etmek gerekiyor. Şimdi sen fark etmediğin hiçbir şeyi bir kere dönüştüremezsin, değiştiremezsin. Önce fark etmemiz gerekiyor. O çok önemli bir adım. Fark ettikten sonra biz diğer adıma geçebiliriz artık. Kabul etmeyi ve dönüştürmeye yavaş yavaş başlayabiliriz.
Tamam, kadınlar bunun farkında zaten. Dişil enerjilerinin azaldığını, işte hatta işte bu çerçevenin içinden çıkmak isteyen de eminim birçok kadın var. Onlar ne yapsın peki? Nasıl davranmaları gerekir o dişil enerjilerini tekrar yüklemek için?
Bir kere öncelikle bunu da hatta bir arkadaşımla geçenlerde konuşmuştuk. Bir kere şey diyeceksin, yani öncelikle benim işte evdesin, çocukların var, yemek yapıyorsun falan. Her zaman neyi düşünürsün? İşte çocuklarımın canını istediği ya da çocuklarımın canını çektiği, onların yiyebileceği, değil mi? Öyle şeyler yapmaya başlarsın hep yemek olarak.
Hı hı, hı.
Önce şu var, benim canım ne istiyor ya? Bu can ne istiyor yani? Bugün benim canım ne yemek istiyor yani? Bir kere buradan başlamak bile çok önemli.
Evet.
Yani sen canının bir şey istediği bir şeyi yapmak zaten orada artık ben buradayım diyorsun o zaman işte ya. Yani ben buradayım ve ben bu hayattayım ve ben kendime değer veriyorum diyorsun.